Selami abi lütfen bana kesin bir şey söyleyin. Ailem iyileşecek mi?
Maalesef fakir. Ailen için aynısını söyleyemem.
Nasıl yani? Ben iyileştim ama.
Ama sen iyileştin de örümcek kızın durumu çok ağır. Aynı şekilde örümcek çocuğun da öyle.
Örümcek çocuğun da mı öyle? Of Selami abi ya. Ciddi misin sen? Yani ölmelerini mi izleyeceğiz şimdi burada?
Evet fakir, maalesef öyle. Yani elimizden geleni yaparız eyvallah ama yani çok da başarılı olacağımızı zannetmiyorum.
<laughs> Of Selami abi yapma ya. Vallahi yapma. Arkadaşlar olayı bilmiyorsanız anlatayım. Dünkü videoda arkadaşlar örümcek kız sokağa çıkma yasağı bittiği gün arkadaşlar markete gitmeye çalışmıştı. Markete giderken arkadaşlar virüse kapılmış sanırım arkadaşlar ve virüsü kapıldığını öğrenmeden eve getirdi arkadaşlar. Evin içine girdi ve virüs bize de kapıldı.
Aynen, Tarık olmasa zaten ölmüştünüz.
Harbiden arkadaşlar ya. Dur Selami abi bekle, ben Tarık'ı arayacağım. İlla bir çözüm vardır. Ailemin ölmesi istemiyorum. Onları ölüme göz yumamam bir kere, tamam mı?
Tamam fakir, sen bilirsin. Biz elimizden geleni yapıyoruz.
Tarık aç telefonu, Tarık aç telefonu. Heh Tarık. Gene kim arıyor beni ya? Zaten moralim bozuk. Aramayın diyorum abi. Aramayın aramayın ya. Allah Allah. Kim arıyor arkadaşlar? Bakalım şöyle. Aa, fakirin numarası. Lan fakir kardeşim. Tarık ben iyileştim. Ciddi misin sen? Yemin et. Vallahi iyileştim Tarık ama kötü bir haberim var kardeşim. Ne oldu oğlum söylesene. Örümcek kız, örümcek çocuk. Maalesef işte Tarık. Onların durumu çok ağır be kardeşim. Onlar iyileşemedi benim gibi. Hatta Selami abi diyor ki sanırım onlar ölecekmiş. Ne? Ciddi misin sen? Vallahi billahi Tarık ya. Ne yapacağız oğlum, hiçbir fikrim yok. Vallahi elim ayağım dolandı Tarık, ne yapacağız? Oğlum ya, örümcek kız ve örümcek çocuk. Hangisinin durumu daha ağır? Örümcek kızın durumu daha ağırmış işte Tarık ya. Ne yapıyoruz kardeşim, ne yapacağız? Vallahi billahi bana bir fikir ver. Kafayı yiyeceğim kardeşim. Ölmelere göz yumamam diyorum sana. Öleceklermiş yakında. Zombiye dönüşeceklermiş. Çözümü yok. Elimizden geleni yapalım kardeşim yani. Ne yapabiliriz ki? Tarık hadi gel kıyafetini giy de lütfen hastaneye gel kardeşim. Gözünü seveyim ya. Tamam kardeşim bekle. Hemen geliyorum. Arkadaşlar bunların hepsi örümcek kız yüzünden oldu arkadaşlar. Biliyorsunuz ki örümcek kız virüsü getirdi. Ama şimdi onu da suçlamak istemiyorum yani. Markete gitmiş sonuçta kızcağız. Başına kim bilir neler geldi. Şöyle arkadaşlar kapıyı açalım. Of arkadaşlar şimdi hastaneye gideceğim ve fakire bakacağım arkadaşlar. Gerçekten çok merak ediyorum. Acaba beni mi trolledi arkadaşlar? Ne yaptı ne bileyim ya arkadaşlar. Vallahi kafam çok karışık bugünlerde. Zaten üzülüyorum arkadaşlar. Zaten üzüntü içerisindeyim. Fakir burada mısınız Selami abi? Geldim. Tarık hoş geldin kardeşim. Oo, hoş bulduk lan. İyileşmişsin oğlum. Evet Tarık iyileştim ya. <laughs> Tabii iyileştim oğlum. Ama tabii ki de iyileşsem bile mutlu değilim kardeşim. Şu hali görüyor musun? Örümcek kızım örümceğin haline bak.
Dediğim gibi arkadaşlar, elimizden geleni yaptık. Maalesef artık bırakmak zorundayız.
Yo öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok Selami abi. Yeni bir yol bulmamız gerekiyor. Selami abi bildiğin ne var lütfen söyle. Evet Selami abi lütfen söyle. Örümcek kız ve örümcek çocuk için her şeyi yaparız. Onların ölmesine göz yumamayız.
Yani Bildiğim bir yol var yani. Ama bu yol çok riskli.
Ne riski ya? Allah aşkına Selami abi söyle söyle. Söyle Selami abi, biz her şeyi yaparız.
Aranızdan sadece biri bunu yapabilir.
Ben. Ben. Hayır, fakir olamaz.
Arkadaşlar sadece biriniz.
Tarık ya, onlar benim ailem bir kere. Otur oturduğun yerde. Yürü git lan evine. Sen yürü git lan evine, Allah Allah. Hasta herif. Allah Allah, gideceksin evine, git istirahat et. Ya tamam Tarık ya. Birimiz diyor bak doktor bey. Birimiz sadece. Tamam oğlum o zaman sen git ya. Tamam, Allah Allah.
Tamam fakir. Tek yapman gereken vücudunun içine girmek.
Vücudun içine girmek mi? Tamam girelim. Vücudun içine girip virüslerle mi savaşacağım?
Aynen öyle. Ama bu çok riskli fakir. Eğer virüs kaparsan, tekrar enfekte olursan bu sefer gerçekten ölebilirsin. Yani seni kurtaramayız.
Kardeşim bak vallahi beni seç bak. Vallahi bile diyorum bak he. Hayır Tarık ya. Oğlum bana hiç virüs bulaşmadı ki. Bir kere bulaşacak. Aslında doğru. Ya Selami abi bir fikir var. Sence kim gitsin? Tarık mı? Ben mi girsem vücudunun içine?
Vallahi arkadaşlar kılıcına güvenen, silahına güvenen girer. Virüslerle savaşmayı bilen girer vallahi arkadaşlar. Ben diyeyim yani. Burada örümcek kız örümcek çocuğun hayatı var arkadaşlar.
Anladım Selami abi. Tarık. He, ne oldu? Gidiyorsun benim evime, silahlarımı getiriyorsun. He, oldu kardeşim. Bir git kendini al lan. Allah Allah, burada kölen mi var senin? Ya bak Selami abi ya.
Arkadaşlar kavga etmeyin. Tarık git adamın silahlarını getir.
Tamam be, getiriyorum. Hadi Tarık gidiyorsun kardeşim. Ben gireceğim onun içine. He, tamam kardeşim. İnşallah başına bir şey gelmez bak. Ben diyeyim bak sana kardeşim. Tarık hadi. Getir silahlarımı hadi çabuk. Uf birader uf ya. Hep ayak işleri ben yapıyorum ya. Onu getir, bunu getir. Onu temizle, bunu temizle. Başka bir isteğin kardeşim. Allah Allah. Neredeydi bu fakirin silahları? Ben nereden bileyim şimdi ya? Nereye saklıyordu bu şimdi? Kesin üst kata saklıyordur arkadaşlar. Şuraya saklıyordu en son ama şöyle bir üst kata bakalım. Selami abi ben bu görüntüye fazla dayanamıyorum ya. Bakamıyorum ailemi hasta görürken. Ben bir aşağı insem olur mu?
Tamam fakir dur. Fakir sana bir şey diyeceğim.
Efendim Selami abi.
Emin misin bak fakir? Ölebilirsin kardeşim. Sonsuza kadar.
Selami abi, ailem için her şeyi yaparım. Örümcek kız, örümcek çocuk için. Onları bu halde bırakamam. Onları bu halde görmek istemiyorum.
Tarık girseydi.
Hayır olmaz. Tarık'ın da başına bir şey gelmesi istemiyorum. Ben gireceğim. Onun ailesi mi Allah Allah. Allah Allah, bunun suçu mu?
Tamam kardeşim sen bilirsin vallahi billahi. Ben sana diyeyim yani çok riskli.
Riskliyse riskli. Ferited ailesi. Sizden ufak bir isteğim olacak arkadaşlar bu kötü günümüzde. Lütfen şu anda video like atmayı ve beni mutlu etmeyi unutmayın arkadaşlar. Hedefimiz 15.000 like. Bu video 15.000 like gelirse ailemle karantina günlükleri ve virüs videoları gelmeye devam edecek arkadaşlar. Ayrıca kanalıma abone olarak 1 milyon kişilikte Ferited ailesine siz de katılabilirsiniz arkadaşlar. Lütfen kanalıma abone olduktan sonra bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Çünkü bildirimleri açarak ne oluyor biliyor musunuz? Videolarımdan daha hızlı bir şekilde haberdar olabiliyorsunuz. Yeni video attığım zaman telefonunuza bildirim geliyor ve ilk yorumu siz atabiliyorsunuz arkadaşlar. O zaman bunları yaptıysanız Sizlere Brawl Stars kanalımı tanıtmak istiyorum arkadaşlar. Brawl Stars kanalım Ferites. Evet arkadaşlar, lütfen Ferites kanalına, yani ikinci kanalım Brawl Stars kanalına abone olmayı ve o kanalda bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Eğer benden Brawl Stars videoları istiyorsanız arkadaşlar, ben Brawl Stars videoları çekiyorum. Hatta şu an kanalda 5. video falan oldu. Lütfen kanala girip bu videoyu izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Kanalın açıklama kısmında ve yorum kısmında arkadaşlar linki bulunmakta. Lütfen o linki tıklayarak Ferites kanalıma, yani Brawl Stars kanalıma abone olun. Hatta şu an sağda bir butonu çıktı arkadaşlar, bakın sağ üstte. O butona basarak da Ferites kanalıma ulaşabilirsiniz. Ferites kanalıma abone olun arkadaşlar. O kanalda Brawl Stars video yüklüyorum. Hadi bakalım. Geldim kardeşim. Geldin mi Tarık? Ha, bayağı bir silah buldum bak. Kılıç, yay. Tamam Tarık, hepsini at işte. Tamam hadi at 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 çabuk. Tamam atıyorum be. Elma, tabanca, birazcık mermi buldum şöyle. Şöyle birazcık daha mermi buldum. Aynen bunları buldum kardeşim. Bu kadar mı sadece? He. Oğlum sen benim gizli silah depomu bulmamışsın o zaman. <laughs> Neyse bunlar da yeter. Gel kardeşim hadi. Tamam kardeşim, ne bileyim senin gizli silah deponu ya. ATM'n nerede oğlum? Ya oğlum bıraktım oraya aman. Direkt geldim işte arka kapıdan. Ne olacaktın? Hastane direkt evin arkasında. <laughs> Tamam Tarık hadi gel kardeşim üst kata. Tamam kardeşim bak eminsin değil mi bak? Sen giriyorsun. Ya Tarık seni tehlikeye atmak istemiyorum. Anladın mı? Tamam oğlum ya sen bilirsin. Ama ben de senin ölmeni istemiyorum ama. İyi tamam Tarık isteme. Ama ben seni tehlikeye atmak istemiyorum. İlk ben istemiyorum kardeşim. <laughs> Tamam kardeşim vallahi sen bilirsin bak. Tehlikeye sen yoluyorsun, riske sen giriyorsun. Tamam abi ne yapmamı istiyorsun şimdi?
Kardeşim şimdi üzerindeki kıyafeti buraya koyuyorsun.
Önce kıyafetinizi buraya koyunuz diyor. Hemen şöyle koyalım Ferited ailesi. Tamamdır Selami abi, çıkarttım.
Şimdi koy kardeşim. Sonra yeni kıyafet giy.
Yeni kıyafet arkadaşlar. Neden bunu yapıyoruz arkadaşlar? Çünkü örümcek kız örümcek daha da fazla virüse bulaşmasın değil mi?
Evet abicim aynen öyle.
Evet kardeşim büyük ihtimalle öyle. Şimdi yeni kıyafetimizi giydik Ferited ailesi. Giriyorum arkadaşlar içeri. Haydi bismillah.
Kardeşim bak emin misin?
Emin misin fakir? Eminim. Başaracağım. İçinize gireceğim örümcek kız örümcek. Ve virüslerle savaşacağım. O virüsleri teker teker öldüreceğim. O senin vücudunuz içine giren virüsleri.
Tamamdır kardeşim. Kolay gelsin.
Kolay gelsin fakir. Sağ olun, teşekkür ederim. İlk başta arkadaşlar örümcek çocukla başlayacağım. Hadi bakalım Ferited ailesi. Bismillahirrahmanirrahim arkadaşlar. Hop. Demek ki çocuğumu hasta yapan sizlersiniz he.
Ha, insan geldi. Öldürün şunu.
Kimsiniz lan siz, beni öldürüyorsunuz? Gelin buraya pis virüsler. Hepinizi öldüreceğim hepinizi.
Saldırın, saldırın.
İşte bu Ferited ailesi. Virüslerle savaşıyorum. Gelin lan buraya. Ferited ailesi ölmez, bu savaşmaz. Bir blok dev ailemizin gücünü göreceksiniz lan. Gücünü göreceksiniz.
Oh.
İşte bu. Şimdi bir üst kata daha çıkacağım arkadaşlar. Şu an örümcek çocuğun içindeyim. Aa, burada da virüsler var.
Öldürün şunu. Ha ha ha. Sen buraya ne hadle geliyorsun lan insan? Seni öldürürüz.
He, öldürürsünüz pis virüsler sizi. İşte bu. Böyle öleceksiniz. Oğlumun içindeki bütün virüsleri temizliyorum arkadaşlar. Bütün virüsleri. İşte bu. Aa, burada da virüs varmış lan. Oğlum gelin lan buraya. Oğlumu siz öldüremeyeceksiniz. Oğlumu sizin ellerinize vermeyeceğim bir kere, tamam mı?
Bu arada Ferited ailesi arkadaşlar lütfen yorumlarda örümcek çocuk ve örümcek kızın kız için arkadaşlar geçmiş olsun dileklerinizi yazmayı unutmayın. Yorumlarda kalp bırakacağım.
Oo.
İşte bu Ferited ailesi. Ve yorumlarda arkadaşlar pis virüsler yazın arkadaşlar. Ona da kalp bırakacağım arkadaşlar. <laughs> Ezik pis virüsler size. Ne kadar da kolay ölüyorsunuz lan size. Ne kadar da kolay ölüyorsunuz.
Aa, şimdi seni öldüreceğiz biliyorsun değil mi?
He, al bakalım bak hepiniz dördünüzü de öldürdüm lan. Kimsiniz oğlum siz? Bir blok şekilde Ferited ailesi gücünü biliyor musunuz lan siz? Biliyor musunuz oğlum?
Oo.
Allah mermim bitti.
Mermisi bitti, öldürün öldürün öldürün.
<gasps> Vallahi mermim bitti Ferited ailesi. Gelin buraya. Bitse de sizi öldürürüm. Çünkü mermim vardı zaten. <laughs> Doldurmadım sadece. Şimdi arkadaşlar örümcek çocuğun kafasındayız. Aha virüs kral var lan burada. Oğlum sen kimsin lan?
Oo, ben virüs kral. Bütün virüslerin kralıyım. Buraya nasıl gelirsin lan sen?
Nasıl mı gelirim? Seni öldürmek için gelirim tabii ki de. Gel lan buraya.
Oh, virüs kralı kimse öldüremez.
Virüs kralı kimse öldüremezmişmişmiş. Oğlum sen kimsin lan?
Oh.
Böyle öldürürüm işte kardeşim. Kralınız da gelse Ferited ailesinden kimse bir şey yapamaz. Benim canımı sadece Allah alabilir abi. Neyse. Şimdi örümcek çocuğun arkadaşlar vücudundan çıkıyoruz şöyle. Hop. Hah, örümcek çocuk. Oğlum. Oğlum iyileşmiş. Örümcek. Selam abi.
Aa, çok iyi çok iyi, işte bu.
İşte bu. Örümcek çocukla konuşma. Oğlum orada mısın? Baba. Baba. Ne oldu bana? Oğlum iyi olacaksın bekle. Abi vallahi iyileşti Ferited ailesi. Yaşasın be. Çok mutluyum arkadaşlar. Aşırı mutluyum.
Oğlum örümcek kız var, örümcek kız. Örümcek kızı iyileştir.
Evet oğlum örümcek kızın içine gireceksin. Aa evet doğru Ferited ailesi. Şimdi örümcek kızın içine gireceğiz arkadaşlar. Haydi bismillah. Bu arada buraya kadar izleyip de video like atmayan ve kanalımıza abone olmayan varsa çok büyük ayıp ediyor. Hadi bakalım giriyoruz. Ah, ah. Ulan pis virüsler lan size. Demek ki örümcek kızına bulaştınız he.
Öldürün şunu.
Öldürecekmişler bir de. Alın lan gelin lan buraya. Direkt öldüreceğim arkadaşlar. Hiç konuşmayacağım. Üst kata çıkacağım hemen arkadaşlar şöyle. Gelin lan buraya. Hiçbirinize muhatap olmayacağım lan. Hiçbirinize gelin lan buraya.
Oh.
Oğlum kimsiniz bak. Gel lan buraya, gel lan buraya.
Oh, saldırın saldırın.
Biraz daha güçlü arkadaşlar sanırım örümcek kızın içindekiler arkadaşlar. Çünkü örümcek kız biliyorsunuz ki daha erken enfekte olmuştu. Bakalım beyninde biri var mı? Ha bak beyninde de virüs var.
Aa, virüs kral ben.
Oğlum ben aynı senin aynını öldürdüm lan. Oğlum lan Allah Allah. Arkadaşlar bu virüslerin hepsi birbirine benziyor. Şuna bakın ya.
Gel lan buraya.
Arkadaşlar hepsi birbirine benziyor. Şöyle bunu da öldürelim.
Aa.
İşte bu tamam. Artık örümcek kızın da içinden çıkabiliriz arkadaşlar. Şöyle. Oo! Ah, örümcek kız aşkım. Ah, aşkım. Baba iyileştik mi biz? Evet iyileştiniz oğlum. Evet ikiniz de iyileştirdim.
Helal olsun fakir be. Yaşasın be.
İşte bu be oğlum, işte bu. Ferited ailesi. Dünyanın en mutlu insanıyım ben şu anda. Kaç gün iyileşirler Selami abi?
Vallahi 2 gün bir istirahat etsinler. Bakalım bir ne olacak? Virüs falan tekrar bulaşacak mı? Ondan sonra taburcu ederiz.
Tamam, taburcu olurlar. Ferited ailesi. Bir videonun yavaştan sonuna gelelim arkadaşlar. Lütfen video like atmayı ve kanalımıza abone olup bir maç unutmuyorsunuz. Şu an sağda ve solda iki tane video var. İki tane video lütfen tıklayın. Kendinize bakın ve hoşçakalın.